Sevgili dostlar merhaba. Her pazartesi olduğu gibi gene bugün de MedyaTava sitesinde sizlerle birlikteyiz. Haftanın ilk gününde haftanın gelişmelerini birlikte değerlendireceğiz. Ee, geçtiğimiz haftadan beri Türkiye çok tatsız, hepimizin gerçekten içini burkan, böyle midesine taş gibi oturan bir konuyla konuşuyor, bir konuyu konuşuyor. Ee, altı yaşında evlendirilen, ailesi tarafından evlendirildiği iddia edilen, ismini halen daha biliyorsunuz, isminin baş harfleri olarak e, tanıdığımız, bildiğimiz bir evladımızın, bir kardeşimizin e, yaşadığı büyük dramla çalkalanıyor Türkiye. E, gerçekten herkes, herkesin tüyleri, yani okuduğumuzda inanamadığımız, herkesin tüylerini diken diken eden e, bu gelişme, bu olay patlak verdiğinde doğrusu hepimiz ya bu böyle bir şey olamaz diye düşündük. Niye düşündük? Çünkü yani bir insanın altı yaşında daha oyun çağında, oyun çağına bile yeni girmiş. Bakın oyun çağına bile yeni girmiş. Çünkü biliyorsunuz sıfır üç yaşına kadar çocuklar e, tam çevrelerinde ne olup ne bittiğini algılayamazlar. altı yaşında, yedi yaşında yeni yeni başlarlar. Hatta kimi zaman bazı pedagoglar tartışma konusudur. Çocuklar ilkokula altıda mı başlasın, yedide mi başlasın, yedi yaşında yeteri kadar işte kas gelişimi sağlanmamış oluyor vesaire gibi bir, bir, bir yoğun, bir, bir, bir dolu tartışma vardır. Ee, bir yığın tartışma vardır. Ee, yani daha kas gelişimi bile tamamlanmamış çocukların o kalem tutmak için, o minicik elleriyle kalem tutmak için bile kas gelişiminin tamamlanıp tamamlanmadığı tartışılan bir yaşta bir çocuğun evlendirilmesi akıllara ziyan bir şeydir. Üstelik bunun anne babasının onayı alındığı söyleniyor. İddia bu. Bir de bir de e, bulunduğu, ait olduğu sosyal çevre de bunu onaylıyor. Onayladığı iddia ediliyor. Şimdi biz bunları nereden biliyoruz? Bunlar savcılık iddianamesine yansıyan bölümler. Gerçekten arkadaşımız Timur Soykan muazzam bir gazetecilik başarısı elde ederek, yaparak, elde ederek e, bu dosyayı gün yüzüne çıkardı. Ve bütün Türkiye'nin kamuoyuna e, bu konu mal oldu. Şimdi buradan bu konunun hani ayrıntıları gerçekten hani insanın içi el vermiyor konuşmak için ama bu konudan hareketle Türkiye'de bir başka konu tartışılmaya başlandı. O da tarikat gerçeği. Şimdi bu mesele niye e, e, insanları çok rahatsız etti? İki sebepten. Bir, böyle bir akıl dışı olayın aile tarafından onaylanmış olması.
İki, bunun tarikat şemsiyesi altında olduğu için e, yargı konusu yapılamamış olması. Yani iki konu. Şimdi bunlar olunca herkes gözünü tarikatlardaki yapılanmaya çevirdi. Bakın kimsenin, Türkiye'de ben kahir ekseriyenin e, dinle, kutsal dinimizle, İslam dinimizle, işte e, İslam dininin e, tebliğ eden peygamberimizle bir derdi olduğunu düşünmüyorum. E, Türkiye'de yaşayan hiç kimsenin Türkiye'nin kahir ekseriyesinin inandığı İslam diniyle bir problemi olduğunu da düşünmüyorum. Ancak mesele tarikat deyince, yani onun içerisinde bir yapılanma olarak e, bir tarikat yapılanması deyince buradan bazı suistimallerin olabileceğini herkes görmeye başladı. Neden? Hatırlayalım. Bundan yaklaşık yedi yıl önce, altı yıl, altı buçuk yıl önce e, gene bir başka tarikat kafamıza bombalar yağdırmıştı. FETÖ'de bir tarikattı ve FETÖ'de e, şunları çok net gördük ki öyle bir yapılanma vardı ki askerin içerisinde e, general rütbesindeki bir komutan astsubaydan emir alıyordu. Neden? Çünkü tarikat hiyerarşisi içerisinde o astsubaydan aşağıda yer alıyordu. Şimdi böyle bir olduğunuz yerde emir komuta mı kalır? Böyle olduğunuz yerde liyakat mı kalır? Böyle olunan bir yerde e, işte hiyerarşi mi kalır? Hiçbir şey kalmaz. Dolayısıyla o tarikat Türkiye'yi böyle bir kanserli hücre gibi adeta sarmıştı. İşte bu, bu yapılanma, bu akıl dışı, bilim dışı e, yapılanmalar tarikatlarda kendilerine yer bulabiliyorlardı. Dünyada da bunun çok çeşitli örnekleri var. E, Türkiye'de bu tarikat gerçeğiyle e, yüzleşiyor. Sadece bu yaşadığımız son olayla ilgili değil. Bakın daha önce de bundan hemen önce de e, Türkiye'de bir market zincirinin bağlı olduğu bir e, tarikat vardı. Ve o tarikatında e, Türkiye'deki işte hayat pahalılığıyla ilgili bir takım hamleleri yapmadığı, kasıtlı olarak davrandığı gibi bir takım e, iddialarla karşı karşıya kalmıştı. Sonra biraz daha gittik baktık ki o market zinciri gibi pek çok büyük market zincirleri aslında belli tarikatlar tarafından pay edilmiş. Şimdi soru şu, bu tarikatlar Türk ekonomisinde ne kadar büyüklükte bir yapıyı kontrol ediyorlar? En önemli soru bu. Bakın geçtiğimiz günlerde bir araştırma yayınlandı. Araştırmada şu anda Türkiye'de iki milyon üç yüz bine yakın tarikatla doğrudan ve dolaylı irtibatlı olan kişi olduğu söyleniyor. Yani mürit, tarikat müridi ve e, on, onun çevresi vesairesi, ondan etkilenen kesim iki milyon üç yüz bin. Çok ciddi bir sayı. Türkiye'de bu yoğunlukta bir sivil toplum örgütünden, kuruluşundan bahsedemeyiz. Şimdi bu iki milyon üç yüz bin ama bunların ekonomide yarattıkları efekt, yani etki çok daha büyük, çok daha e, yüksek sayılara çıkıyor. E, Mesela bir Türkiye'de bir tarikat e, şu anda e, piyasadaki işte temel gıda maddelerinin satıldığı marketler zincirinin yüzde kırkına yakınını kontrol ediyor. Bir başka tarikat Türkiye'de özellikle bir bakanlıkta, bir bakanlıktaki bütün bugüne kadar diyelim, hani son dönem belki biraz e, bu sekteye uğramış olabilir ama bugüne kadarki bütün tayin, atama, terfilerin e, yapıldığı bir tarikat olarak gösteriliyor. Milyar dolara yakın bir parayı kontrol ettiği söyleniyor. E, bir başka tarikat gene bir başka bakanlıkta çok etkin olduğu söyleniyor ve onun da bütün tayin, atama, terfilerin yanı sıra milyon dolarlık ihaleleri onun aracılığıyla alındığı, dağıtıldığı söyleniyor. Yani bizim tarikat dediğimiz şeyde aklımıza gelen, gözümüzde canlanan bir lokma bir hırka felsefesiyle azla yetinen, sadece kendisini Allah'ın yoluna adamış, sadece kendisini İslam'ın yoluna adamış, mütevazi, vakur, böyle kimselerin olduğu bir yapı değil. Artık büyük iktisadi teşekküllerden bahsediyoruz. Büyük iktisadi teşekküller ve bunların organizma gibi böyle toplumun her bir tarafına yayılmış hallerinden bahsediyoruz. Yani Süleymancıları, Menzilcileri, Erenköy Galip Paşa Camii, İskender Paşa hepsini sayabilirsiniz. Bunlar artık bir yanıyla çok büyük iktisadi işletmeler haline geliyor. Neden? Çünkü belli kamuda ayrıcalıklar bunlara tanınıyor. Neden? Çünkü çok geniş bir e, şeyleri var. Öğrenci işte talebe diyorlar. O talebe ağları var. O talebe ağları günleri e, belli noktalara geliyorlar günün birinde. Vali oluyorlar, kaymakam oluyorlar, iş adamı oluyorlar vesaire. İmkanlarını o kendilerinin küçüklükten yetiştiği o tarikata ve o hiyerarşiye bağlı oldukları için o tarikata güçlerini aktarıyorlar. Dolayısıyla e, tarikatlar çok büyük bir e, iktisadi teşekkül haline gelmiş durumda. E, bu yanıyla böyle. Öbür yandan denetimsiz bir yapı. Denetimsiz derken yani öğretim, eğitim öğretim için e, gerekli pedagojik formasyona sahip olmayan kişilerin başlarında durduğu ve dinsel eğitim verdiği bir takım yerler. Bakın Milli Eğitim diyoruz, eleştiriyoruz ama Milli Eğitim Bakanlığı yatılı okullarda bile o kadar şeylere dikkat eder ki o yatılı okullardaki çocukların hani belli işte konularda rahatsız edilmemeleri, istismara uğramamaları vesaire vesaire gibi pek çok konuda denetime tabi tutulurlar. Denetim altında çalışırlar. Ama şimdi tarikatlarda onların o işte merdiven altı tabir edilen özellikle Anadolu'da irili ufaklı yüzlerce var. Onların hiçbirinde bir denetim söz konusu değil. Şimdi yani özetle iki eksende toparlayabiliriz tarikat meselesini, tarikat sorunu. Bir, denetimsizler. İki, E, çok e, büyümüş bir iktisadi teşekkül haline geliyorlar. Devlet açısından bakıyorum. Peki sosyal olarak ne? İşte sosyal olarak da bu tarz, bu tarz e, çeşitli istismarlara vesairelere konu olabilecek, az önce anlattığımız Türkiye'yi sarsan olayda olduğu gibi konu olabilecek pek çok meselenin e, ortasında kalıyorlar ve yarattıkları o güç dolayısıyla da e, yargıdan ve işte e, toplum tarafından ortaya çıkarılıncaya kadar herhangi bir e, yaftalamadan uzak kalabiliyorlar. Bütün mesele bu. Peki Türkiye ne yapmalı? Tarikatlar konusu Türkiye'nin gündeminin birinci gündem maddesi artık. Bunların ulaştıkları büyüklük, bunların güçleri e, Türkiye'de artık tartışılmak, tartışma konusu. Biz de bu akşam onu tartışacağız. E, saat sekizde, yirmide T V yüz ekranlarında Taksim Meydanı'nda ilk gündem maddemiz bu olacak. Tarikatlar kapatılsın mı? Kapatılsın derken e, yani çağımızda kimsenin din, vicdan, hürriyetine e, kimse karışamaz. Kimsenin kılık kıyafetine kimse karışmıyor. Türkiye artık o evreleri geçti, o aşamaları geçti. Ama şu var, çok büyüyen ve kontrolsüz olarak büyüyen ve kamunun kaynaklarından öyle veya böyle nasiplenen tarikatların artık büyük, devasa e, iktisadi teşekküller olduğunu unutmayalım ve buralarında denetimsiz olduğunu aklımızdan çıkarmayalım. Tartışma bence önümüzdeki günlerde bu eksende yürüyecek. Tarikatlar kapatılmalı mı yoksa kontrol altına alıp o hani böyle e, ruhani dünyasına çekilecek şekilde e, bir çerçevesi mi çizilmeli? Bunları önümüzdeki günlerde çok tartışacağız. Benden şimdilik bu kadar. Saat yirmide Taksim Meydanı'nda buluşmak üzere. Hoşça kalın.